Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi bugün kuzulara mama vereceğim. Şu, bakın şuraya hazırladım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım. Aslında mama verme dediler bana. Çünkü artık yeme düşmüşler ama aralarında küçük zayıf olanlar var. O yüzden bakalım deneyeceğim dostlarım. Gittim şöyle e, kuzu maması aldım. Yani tozdan yapılıyor. E, veterinerden aldım. Burada bulabiliyorsunuz. Bunu yavru köpeklere de vereceğim. Şimdi dostlar Magnum'da biliyorsunuz kuzular burada kalıyor. Magnum'u şuraya bağladım. Yine rahatça yemeğini yiyor, hareket edebiliyor. Ee, zaten bir şey yapmaz. Yine de hani olsun dedim, en azından bağlayayım. Ahır zaten büyük. Şimdi bu kardeşleri bakalım bir deneyeceğiz dostlar. Bakın burada onların suları. Şurada zaten önlerinde hep mamaları var. Ee, kuzu yemleri, samanları var. Şimdi bir bakalım deneyeceğiz. Fif. Sen kay bakalım şöyle bir. Gel. Bir deneme yapacağım. Gel. Gel. Hadi bakalım kral hadi. Dur dur dur. Hadi. Bak bak bak. Hadi gel. Gel. Dur gel gel gel. Şşt, şşt. Lan. Gel gel gel. Gel gel. Gel sana bir vereyim gel. Al bakalım aç ağzını. Gel. Dur dur. Gel. Oh. Gel gel. Gel. Abi bunlar niye gelmiyor çözemedim. Dur. Gel gel. Gel gel. Gelin lan gelin, yardım etmeye çalışıyorum.
Ya oğlum dur. Dur kızım dur. Gel, gel. Dostlar böyle şey buhar çıktığına bakmayın. Hava soğuk diye, yani oda sıcaklığında. Normalde su içiyorlar, yem yiyorlar. Ben dedim lan takviye yapayım da. İçmediler bu şekil. Aslında büyükler. Gel. Gel bakalım. Geç hadi geç. Geç. Bakın yem falan yiyorlar yani. Sorun yok. Vallahi bunlar süt müt içmeyecek. Dostlar süt içmiyor bu kardeşler. Denedim olmadı. Dedim hani belki yardımcı olurum. Gittim mama aldım süt babası. Bakın burada ama bir güzel yemişler. Koydum şey, bu sabah doluydu. Bayağı yemişler. Bakın burada bu şekil yemler var. Aa, geri mi giriyor? Magnum kral. Sütü içmediler. İyi krallar, kusura bakmayın. Vallahi size iyilik yapayım dedim ama olmadı. Herhalde dostlarım daha küçük olmaları gerekiyor. Ben normalde gördüm. Bundan büyük kuzular süt içtiğini gördüm. Dur kral dur. Şurayı kapatayım.
Gel buraya gel. Şşt, geç geç geç. Dostlarım en azından o süt yaptığım karışım mama yavrulara yaradı. Bu arada bugün bundan ilk yani takviyeye başladım. Artık bir ay oldular. O yüzden takviye başladım. Akil git oradan git. Şşş. Bakın göbekler şişti gitti. Bayağı vardı orada. Şimdi anne tabii ki iki ay boyunca anne bakıyor bunlara. Ama biz de bir aylık olunca artık bu kardeşleri suyla tanıştırmamız gerekiyor. Kuru mamayla, yani katı mamayla, bak tuvaletini yapacak. Katı mamayla tanıştırmamız gerekiyor. Vallahi göbekler kocaman oldu. Bakın doydu, hepsi geri çekildi. Şimdi şşt, dur, dur, dur. Geç geç geç. Bakın anne de içiyor, yiyor onu. Dostlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Yavrulara o markette satılan süt vermeyin. Yavru ishale döner. Böyle küçük yavruların ishal olması çok tehlikeli. O kanlı ishale çevirebilir. Yani bu yavruların hassas oluyor dostlar küçükler. Ama bu tarz veterinerlerde puppy milk diye satarlar. Bu da olur yani keçiş e, kuzulara olan da olur. Ha, eğer çok zor durumda kalırsanız marketteki sütün içine birazcık su koyun. Yani azıcık su koyun ve küçük yavrulara kesinlikle ılık verin. Oda sıcaklığında olsun.
Şey, kuzular içmedi, bunlara yaradı. Niye içmedi onu bir daha detaylı araştıracağım. Ee, normalde mamaya düşmüş kuzular. Yani katı mamaya, katı yem yiyorlar ama işte dedim belki süt verirsem daha büyük olurlar, çabuk büyürler, daha güçlenirler. Beceremedim ama onu bir araştıracağım. Şimdi e, yarın da bunlara iç parazite başlıyorum. Aslında geç kalındı. En aşağı yirmi günlükken başlamam gerekiyordu. Bu kardeşlerin yarın parazitini yapacağım dostlar. Ve suyla da tanışacağım. Dostlar şu an bakın. Biraz önce kar yağdı ama tutmuyor. Şu anda karlı yağmur yağıyor. Ama maalesef tutmadı. Dün de yağdı çünkü. Dostlar Hece de gitgide güzelleşiyor ve inanılmaz cesur bir köpek. Yani mesela orman gezimde haydutu takip ediyor, bırakmıyor. Böyle bayağı açılıyorlar ikisi bir. Zaten haydutun yanında bir açılan köpek olsa haydut da çok açılıyor. Dün yani ben bunlara akşam çıktım, ormanda geziyordum. Bir yirmi dakika bekledim dostlar yani gelmelerini geri. Bu arada çığlıkta şu an bir tahminime göre bir on beş gün sonra ultrasona gideceğiz dostlar. Bir kontrol ettireceğim hamile mi değil mi? Çünkü eşleşirken haydutla görmedik o kadar çabamıza rağmen. Ee, inşallah hamiledir o da. Kuzular niye yemedi çözemedim ya. Şimdi daha odun falan keseceğim. Bir ton iş var. İçeri toparlanacak. Blue cheese. Bakın kar yağıyor dostlar, bilmiyorum görünüyor mu? Tutmuyor ama. Kış şimdi geldi işte. <coughs> Akir gel. Ne haber kız? Akir de Anka'ya kafa tutuyor ha. Bak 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 hareketlere bak. Hece'ye bakın dostlarım. Hece de çok manyak. Hece çok uyanık bir köpek ya.
O köpek dostlarım büyüsün, eğer yabana gitmezse benim adım da Eren değil. Küçücükken belli ediyor kendini. Artık dostlarım bu kangalları iyice anlamaya başladım. Besleye besleye, baka baka. Yani şu an yaklaşık üçüncü yılıma girdim herhalde. Zaten daha önceleri de çok takip ediyordum. Çözmeye başladım ben bu köpekleri. Bu arada diğer koyunlar nerede bizim? Gel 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 gel. Onlar yukarı tarafa çıktı herhalde. Bu magnum niye bu kadar gelebiliyor ya? Kuzular orada yemlerini yiyor abi. Hiçbir sorun yok ama mamayı yemedi. Şşt, gel. Orada ne güzel yemlerini yiyorlar. Demek size olmuyor ama ben bir araştıracağım o zaman. Bakın onun göbeği kocaman olmuş. Dostlar burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.